Herkese merhaba. Gündemi biraz değiştirmek, Web3 oyunlarında ve genel olarak oyunlarda öne çıkan konular neler, dünyada neler konuşuluyor hızlıca aktarmak istiyorum. Baktığımızda henüz oyun sektörünün blok zincir dönüşümünün oldukça başındayız belki. Ama biz Paribu Ventures olarak konuyla yakından ilgileniyoruz ve blok zincir tabanlı oyun sektörünün geleceğine yatırımlar yapıyoruz. Bu noktada 20 Paribu Ventures portfolyo şirketinin neredeyse yarısını oyun şirketleri oluşturuyor diyebilirim. Şimdi gelin bu heyecan verici sektöre dair vakit kaybetmeden gündem maddelerine geçelim. Bugün sizler için iki haber derledim. Nisan ayında yayına giren ve çok hızlı bir şekilde milyonlarca kullanıcıya ulaşmayı başaran Web3 oyunu Hamster Kombat, son dönemde popülerlik kazanan Telegram üzerindeki Play to Earn dediğimiz oynadıkça kazan oyunlarının başında geliyor. Temmuz ayı sonunda 200 milyon tekil oyuncuya ulaştığını açıklayan oyunun Telegram kanalında da 53 milyon kişi bulunuyor. Oyunun global bir kripto para borsasının CEO'su olma simülasyonundan oluştuğunu söyleyebilirim kabaca. Aynı zamanda oyunculara çeşitli görevler de veriliyor. Hamster Kombat TON blok zinciri üzerinde çalışıyor ve oyuncularıyla Telegram üzerinde buluşuyor. Oyunun kurucu ortakları güçlü kullanıcı tabanlarını kullanarak VC yani Venture Capital, girişim sermayesi yatırımı olmadan oyunu geliştirmeye devam ettiklerini ve ayrıca şirkete gelen VC tekliflerini de reddettiklerini söylüyorlar. Bunu da bir not olarak eklemiş olayım. 1 milyar kullanıcıya çok yaklaşan ve yakın zamanda kendi içinde bir uygulama mağazası yayınlaması beklenen Telegram'ı bu gibi oyunlarla ve bu gibi uygulamalarla yakın zamanda daha sık duyacağız gibi düşünüyorum ve ikinci haberimize geçiyorum. Mobil oyunlar 2023'te kullanıcı kazanımı için tam 29 milyar dolar harcadı ve bu bütçenin %40'ı da Amerika Birleşik Devletleri için kullanıldı. Mobil pazarda reklam verileri platformu olan AppsFlyer, mobil oyun pazarına ilişkin 2023 yılı raporunu geçtiğimiz haftalarda yayınladığı rapor, tahminlere dayalı bir yaklaşımla değil, aylık en az 3000 organik olmayan indirmeye sahip 15.000 oyundan toplanan anonim verilerle hazırlanıyor. Rapora baktığımızda oyunların kullanıcı edinme biçimlerinin gün geçtikçe bulanıklaştığını görüyoruz açıkçası. Yumurtaları aynı sepete koymama yaklaşımı ön plana çıkıyor ve bu da iOS'e yani bir başka deyişle Apple'a harcanan ortalama bütçeleri düşürüyor. Oyun kategorilerine gelecek olursam hem organik yani ücretsiz hem de ücretli indirmelerde en yüksek indirmeleri simülasyon ve aksiyon oyun kategorileri alıyor. Diğer yandan iOS'teki reklam maliyetleri ortalama olarak Android'in tam 5 katı seviyesinde. Bu arada 2023 yılında toplam harcanan bütçelere baktığımızda Android geçen yıla göre %48 artış yaşamış, iOS ise %17 düşüş yaşamış durumda. Son olarak yine ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir veri var. Uygulama içi satın almalara bakalım.
Ortalama olarak oyunu indiren her 100 kullanıcıdan 5 tanesinin uygulama içindeki bir objeyi veya planı satın aldığını görüyoruz. Burada daha da ilgi çekici olan bir kez satın alma yapan kullanıcının %70 olasılıkla ikinci satın almayı da yapıyor olması. Baktığımızda reklam verenlerin kullanıcıları daha kolay takip ettiği bir takım yazılımların yasaklandığını biliyoruz. Rekabetin gün geçtikçe daha da arttığını biliyoruz. Bu sebeplerle dijital pazarlama dünyasında gittikçe daha analitik, daha zorlu bir yere doğru gidiyoruz açıkçası. Web3 oyunları ise yukarıdaki Hamster Kombat örneğinde aslında gördüğümüz gibi kendi içlerinde viral olma ve token gibi FOMO yaratacak, fear of missing out yaratacak bir takım öğelerle bu noktada oyun endüstrisinin şanslı azınlığını oluşturuyorlar aslında. Bir nevi böyle de okuyabiliriz bu resmi diyorum ve bugünlük haber akışını sonlandırıyorum. Bu haberlerin detaylarına ParibuLog'da ulaşabilirsiniz. Oyun ve Web3 oyunu dünyasında ParibuVentures olarak ilgilenmeye devam edeceğiz. Sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.
Paribu.